Evet, bugün favorilezzetler olarak bütün ekibimizle birlikte, ekibimizden bazılarıyla birlikte, özellikle zarif hanımefendiler ve yakışıklı beyefendilerle birlikte Şeref Büryan'dayız. Şeref Büryan, Siirt'in İstanbul'daki en önemli temsilcilerinden bir tanesi ve sahibi de Levent Bey buradalar. Şimdi Levent Bey'e Büryan'ın ne olduğunu, tarihçesini, nereden geldiğini, nasıl yapıldığını şöyle bir özetlemesini rica edeceğim. Sonra da Mehmet Kudat parçalama işlemini mi yapacak?
Evet.
Peki. Buyurun efendim.
Şimdi hiç böyle misafirlerimizi bekletmeden hemen böyle kısa ve öz geçelim. Büryan kebabı öncelikle dünyadaki en iyi pişirilme sistemi olan bir yemektir. Hiçbir katkı maddesi yoktur. üç metre yerin altında kuyu, e, kuyuda buharda pişiyor. Öncelikle bakırdan bir kazanımız var. Kazanın içinde kemikli etler var. Kemiksiz etler de biraz sonra göreceğiz. Çiğ bir şekilde yukarıdan sarkıtılıyor. Etrafı kapanıyor, çamurlanıyor, hava almıyor. Ne oluyor? Kemiksiz etlerin yağları kuyunun dibindeki kazana geliyor. Kemikli etler inen yağlarla pişiyor. Çıkan buharla kemiksiz etler pişiyor. yüz kilo et iner, yirmi beş kilo et çıkar.
Buyurun.
Evet.
Yani işin özü bu.
Evet.
Fakat hemen ben şunu belirteyim. Ben e, şöyle kenardan bir yudum tattım. Hafif güzel bir meşe odunu tadı da geldi böyle.
Evet, var. Meşe, meşe odunlarıyla.
Ha, yani bunu odun ateşinde ateşi közlüyoruz.
Aynen. Odun ateşinde tütsüleniyor. Aynen, tabii ki meşe odunlarımız yanıyor.
Değil mi?
Yandıktan sonra ateşimiz köz hale geliyor. Ateşin ortasını açıyoruz. Ateşin ortasını açtıktan sonra, iyice dinlendikten sonra dediğim gibi bakırdan kazanımız var. Kazan içinde kemikli etler. Onlar yerin altına, kemiksiz etler de sarkıtılıyor. Çember şeklinde bir dairemiz var.
Evet.
Sarkıtılıyor, kapanıyor, hava almıyor. Yavaş yavaş artık yağlarımız kemikli etlere geliyor. Kemikli etler inen yağlarla, çıkan buharla da gördüğümüz kemiksiz etlerimiz pişiyor.
Bir şey daha soracağım. Et nerenin eti?
Etler şu an Balıkesir.
Balıkesir kuzu kullanıyorsunuz.
Balıkesir mevsimine göre, evet, Balıkesir mevsim mevsimine göre bizim Siirt olabilir, Bitlis olabilir, Diyarbakır, Tatvan olabilir mevsimine göre, ama şu anki en güzel etler şu an tam zamanı Balıkesir.
Tam zamanı, Balıkesir'in tam zamanı, evet.
Aynen.
Ve bir şey daha aklıma geliyor çünkü. O sulardan bir çorba morba bir şey falan yapıyor musunuz?
Şimdi bizim e, biz kendimiz bunun e, kendi suyundan sabahleyin çorba yaparız. Bizim mesela Bitlis ise avşor çorbası der. Antep beyran çorbası der.
Evet.
Biz biraz ağır olduğu için sadece mercimek çorbasında, süzme mercimekte şöyle bir tadımlık olsun diye böyle onun çorbasına şey, suyundan katıyoruz.
İçine su, et suyundan katıyorsunuz.
Koyuyoruz, aynen.
Evet Mehmet Usta buyurun bakalım.
Evet.
Evet, etler beni bekliyor.
Mehmet Usta da bizim favori lezzetlerin Diyarbakırlı ustalarından bir tanesi ama İstanbul'da e, çalışıyor, İstanbul'da koşturuyor. Kuzu.
Evet, bu etleri yiyen hiçbir şekilde yaşlanmaz.
E,
Hep genç kalır. Haldun abim şöyle bir sokum verebilir miyim? Görüyor musun?
yalnız et yiyor, yağ veriyor bu arada. O da ayrı mesele. Hadi bakalım.
Ama şöyle bak, yağsız tarafı, yağsız tarafı şurada.
Şöyle, şöyle. Tamam, tamam, tamam.
Bakın Mehmet, şimdi şöyle bakın.
Sana iyi yeri gelmiş.
Şu şekil, evet.
Bakın şöyle yağsız tarafı burada.
Evet.
Evet, bakıyorum, görüyorum, görüyorum. Bak, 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 bak. Evet, afiyet olsun.
Yağını yemek isteyen yağlı yer.
Ya, ya, yağsızı burada. Bakın şöyle. Bonfile tarafı.
Etler lokum gibi pişmiş, gördüğünüz gibi.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Üzerinden de hafif bir is kokusu var. Meşe kömürüyle yapıldığı için.
Aha, evet.
Evet.
Odunuyla. Kömür sonra oluyor.
Evet, etler lime lime olmuş gördüğünüz gibi.
Mehmet Usta.
Evet.
Evet, Mehmet Usta servisimizi yapacak.
Evet, müdürüme de az bir parça verelim.
Eyvallah şefim.
Sevdiği belli oldu şefim.
Afiyet olsun. Şimdi de servisini yapalım. Ondan sonra hanımefendilere ikram edelim.
Misafirlerimizi bekletmeyelim. Çünkü
Bekletmeyelim değil mi?
Hadi, hadi.
bir anda çekim yaparken bir anda yemek soğuyor.
Soğuyor. Soğudu arkadaş.
Hemen tabakları alıyoruz, servise başlıyoruz.
Soğudu.
Evet, hadi bakalım.
Ellerinize sağlık.